Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Gününüz aydın olsun. Sabah şerifleriniz hayırlı olsun inşallah. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün şöyle birkaç tane bahçeden biraz bitki söküp geldim. Bunları arajman yapacağım. Yapmayı düşünüyorum şöyle. Ee, bunları satıştıracaklar inşallah. İsteyenlere saksılarla beraber göndereceğim. Şöyle başlayalım. Gelin bakalım, birlikte başlayalım. Şu türüm çok güzel bir tür ama ismini bir türlü bilmiyorum. İlk sukulentlerimden diye ben bunu kaybetmiştim. Yapraktan ürettim sonra. Ama ismi nedir bilmiyorum. Çok da güzel bir şey. Yapraktan bolca veriyor. Böyle ayıralım. Ne bak, etraftan kök atmış bunu şuraya. Bir yerleştirelim. Nasılsınız arkadaşlar? Türkiye genelinde soğuk bir hava hakim şu an. Umarım herkes bitkilerini kaybetmez. Kayıpsız bir e, dönem yaşar. Şöyle bir siyonumuz var. Bu çelik. Ondan sonra şöyle bir agavadis türümüz var. Köklerini fazla ellemeyeceğim çünkü havalar soğuk. Şöyle bir kivimiz var. Bu da çelik. Şöyle bir, bu sanırım Pikrus. Bu Viola. Alt yapraklarını alalım, kötüleşmiş ya da fazla. Evet, dediğim gibi soğuk bir hava hakim. Türkiye genelinde Rabbim herkesin yardımcısı olsun. Tüm çiçek severlerin, tüm dışarıda olan hayvanların, ondan sonra soğukta çalışanların, herkesin Rabbim yardımcısı olsun inşallah. Bu sanırım Paçvektum türlerini. Bu Hera.
Pitibans. Neyi de var. Yaprak düşürdük. O da Dibans, bu da pistachio dediler sanırım. Ee, bu şey. Ee, Verigata neydi ya? Aman Allah'ım, aklıma niye gelmiyor benim video başlayınca? <laughs> Allah'ım yarabbim. Hmm. Her neyse, geldiği zaman söylerim size. Buna biraz toprak eklemeli. Toprağı az. Hmm. Hmm. Bu güzel bir tür. Arkadaşlar bunlar isteyen olursa bu şekilde arajman halinde satacağım bunları. E, fiyatını türlerine göre vereceğim, belirleyeceğim. Bir tane ya Perli ya Magic Red olabilir. Araya prenses çamı koyalım şöyle. Renk katsın. Bir tane bronze ya da vera, bilmiyorum tam olarak.
Bir tane var çok güzel bir tür. Simsiyah oluyor. Heh, Marcus, Variegata Marcus hatırladım. Şöyle kamp ateşi koyalım. Arkadaşlar bakın kamp ateşi iki tür. İki çeşit var birinde. Biri pembe olan, biri kızaran tür. İki tür kamp ateşimiz var. Ben de öyle. Şöyle bir tane kamp ateşi koyalım. Renk katsın. Bu bazıları çelik olarak arkadaşlar. Köksüz. Ondan sonra şöyle bir tane ellen koyalım. Şöyle bir tane bu Victor. Victor koyalım. Biraz toprak ekleyelim oraya. Toprak azaldı. Bizim e, burada şey Ziraat haritasına baktığıma göre bizim burada yok yani. Birlere falan sıfırlara düşüyor ama hissedilen tabii ne olur bilmiyorum. Korumaya almadım çiçeklerimi. Alma gibi bir imkanım da yok. Çünkü çok fazla. Ee, alışsınlar arkadaşlar, güçlensinler, bağışıklıkları güçlensin. O yüzden ben korumaya almadım. Şöyle bir tane Red Lantern var. Özel türlerden yeni. Onu da koyalım şuraya. Oraya bir tane şuraya şey koyalım. Prenses camı koyalım ki. Ondan sonra başka ne koyabiliriz? Bu neymiş? Bu akalis. Şey yok. Bir tane balli koyalım. Ondan sonra bir tane ne koyalım? Bu neymiş? Sanırım proflik olması lazım. Heh. Bu kızımız tamam. Bir tane verigata tespih koyalım şöyle. Aracmanımızı renklendirsin. Değil mi?
Koyamadım ya. Kız ne yapıyorsun? Arkadaş. Hı? Niye benimle inatlaşıyorsun? Allah'ım bak yine çıktı kök. Sana biraz toprak ekleyeyim ben de gör üzerine. Hı? Hadi bakalım şimdi de çık. Hadi hadi çık. Bir tane de koyalım. Şu neydi? Yakut kolyesi koyalım. Maksat arajmanımız renklensin. Arkadaşlar. Evet, sizce nasıl oldu? Güneş de vurmaya başladı ama güzel bir arajman oldu diye düşünüyorum. Bunu kenara alalım. Şöyle. Buna başlayalım. Evet, bu kızımızdan başlayalım şöyle. Güzel kızımdan. Fazla hırpalamak istemiyorum. Hava soğuk çünkü. O yüzden biraz da şeyle uğraşmasınlar. Arkadaşlar kamerayı şöyle mi alsam? Sanki güneş yansıtıyor gibi geldi bana. İnşallah görünür. Ee, şöyle bir tane arze koyalım. Şöyle bir tane Silis galiba bu. Ondan koyalım. Arkaya uzunları koyalım. Öne doğru küçükleri koyarız. Şöyle bir tane baldi koyalım. Ondan sonra şöyle bir tane powder puff sanırım bu. Bir yavrusu da var. Küçücük yavrusu da var kenarında. Aşkım benim. Ondan sonra arze koyduk. Bir tane tütübans var mıydı?
Bu neymiş? Heh, gilvaret koyalım buna bir tane. Bir tane siyon koymak istiyorum. Şöyle bir tane bir para ağacı koyalım şuraya köşeye. Bir tane şuraya tutibans koyalım. Bunun hep yavruları var. Aman kuzularım benim ya. Hepsinin yavrusu var. Sesim biraz sessiz geliyor. Çocuklardan uyuyanlar var. O yüzden çok hızlı konuşmayayım. Rahatsız olmasın bebeklerim benim. Tütüpans koyduk. Başka ne koyabiliriz? Şöyle bir tane bu Ghost sanırım. Ya da Pikros. Tam emin değilim. İkisinden biri. Bu çelik. E, çelik ve köklüleri aynı yere koyuyorum. Şey e, hani sulamayacağım için zaten yeterince sulu bahçeden getirdim. Su yeterince yağmur suyunu almışlar. Ondan dolayı çeliklerle bu Ghost arkadaşlar. Yoğundan Ghost'tan koyduk. Pardon. Bu Ghost, o Pikrus sanırım. Bunu da buraya koyduk. Ya buna ne koyalım? Arkaya uzun boyları koyarız. Ondan sonra bunu ayrıca koyduk mu koyduk. Şöyle bir agavoides türüm var. Onu koyalım. Çok güzel bir tür. Ondan sonra bu ne? Bu çok güzel bir tür, ne bilemiyorum. Şöyle bir türüm var. Bu verigata Pachipectum, Pachitum öyle bir şey bu. Herkesin <laughs> söyleyemediği, benim söyleyemediğim bir şey. Yapraklar kırılmış. Pardon. Sanırım şeye dokundum.
Başka ne koyabiliriz? Var da küçükleri var. Şöyle bir tane küçük kübit koyalım buraya. Ay kuzuma benim. Buna da koyalım bir tane. Verigata. Az önce söylemiştim. Bak adını gene söyleyemedim. Victor değil neydi? Aa. Bir tane mini bella verigata koyalım. Evet, şeyli verigatalar ikisi bir araya gelsin. Şu güzel kızım. Bakın güzelliğine bak. Bir tane de ondan koyduk. Sen buraya yanaş bakayım oraya kız. Sen yaklaş bakayım şuraya. Yaklaş oraya sen ha. Şık, sen kenara koyalım seni. Burada olmadı. Hı, Markus, Markus. Verigata Markus. <laughs> Sonradan aklıma geliyor. Bu neymiş? Şurada güzel bir tür daha varmış ama oraya. Başka büyük bir tane koyalım ama ne koyalım? Şu polluksu koyalım oraya. Sığdırabilirsek eğer. Şuraya polluksu koyalım. Biraz toprak ekleyelim ki çok aşağı inmesin. Evet, bu güzel kızımı da sığdırdık oraya. <laughs> Tıkış tıkış oldu ama olsun, ben tıkış tıkış seviyorum. Şuraya bir tane para ağacı koyalım. Para ağacı koyalım. Oraya bir tane. Hmm. Şuraya ne koyacağız ya? Buna kamp ateşi koymamışız sanırım.
Kubit koyduk. Okunu koyduk. Elden koyduk mu buna biz? Aa, şöyle bir tane şeyimiz var. Tombiş kızımız var. Onu da oraya koyalım. Allah, ay benim sürekli tripoda dokunuyorum ya. Şuraya renklendirecek bir şey koymamız lazım. Uzun saplı olması lazım. Kivi koymadık. Şu uzun saplıyı da oraya koyalım. O olmadı. O oraya olmadı. Olmadı, olmadı. Şunu koyalım. Mendoza. Hı. Evet arkadaşlar. Bir tane yakut koyalım buna da. Şöyle. Ee, tesbih çiçeğim yanında kalmamış. Bir tane yakut kolyesi koyduk. Bir tane daha koyalım bunu yakut. Tamam arkadaşlar. Evet, iki tane arajmanımız hazır. Bu şekilde. Bunları bu şekilde satışa sunacağız inşallah arkadaşlar. Nasıl oldu sizce? <laughs> Bence güzel oldu. Arkadaşlar burada videomu son, sonlandırıyorum videomu. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Her şey ama her şey gönlünüzce olsun.